Party Chat'ten herkese merhaba. Arkadaşlar, Westworld'un ilk sezon 8. bölümünü değerlendirmeye çalışmak üzere <laughs> şu anda huzurlarınızdayız. Dizi bitti. Sana ilk yorumum hatırlayacağın üzere oğlum hiçbir şey anlamadım. Ne anlattı bu bölüm dedim. Elbette bir sürü şey anladık ama soru yanıtlamaktan ziyade böyle ufak cevapmış gibi gözüken şeyler verip yine böyle biraz kafayı karıştırmak oldu sanki bölümün olayı.
Tabii ki. Tabii. Hani geçen bölümün sonunda böyle açığa çıkan o büyük cevaptan sonra hani bu bölümde öyle bir şeyler görmedik maalesef.
Değil mi? Değil mi? Görmedik. Ne diyelim? Böyle bir iki bölüm böyle bir ortalığı böyle sanki nasıl diyelim böyle bir aydınlattı.
Hı hı.
Sonra son bölüme doğru sanki yani son düzlüğe girerken bir karıştırdı sanki ortalığı.
Son düzlüğe giriyor.
Şimdi burada bakıyorum 4 izlek mi var diyeceğiz. Ne diyeceğiz yani?
Evet, bu bölümde öyle gitti. Yani aslında ana şey olarak da böyle de bu bölüm hepsinin üzerinden bir geçtik işte.
Bernard, Ford, Teresa, Delos.
Aynen. Hı hı.
Oradan hani öyle bir akıyoruz yani şirket, yönetmen, Hale, efendim Abernathy bir girdi gene oradan.
Şirket. Hı hı. Evet evet.
İşte Stubbs demişiz.
Hı hı.
O sezdi sanki bir şeyler. Neyse bir gireriz detayına yani.
Aha.
William Dolores izleyi tabii devam ediyor neticede orada. Teddy, siyahlı adam, Wyatt ve sarışın kız ismi var mı onu bilmiyorum da şimdi şey yapamadım.
Hı hı. Sarışın kız. Bilmiyorum.
Bir de Maeve tabii yani.
Tabii ki. Maeve.
Ondan sonra <laughs> yani bu dört izlekte dönüp duruyoruz. Ama herhalde ilk önce Bernard'la Ford'dan mı başlamak lazım?
Yani olabilir.
Ne diyeceksin o konuda?
Bernard'la Ford zaten geçen hafta bıraktığımız yerden devam ettiler.
Hı hı.
Hani Bernard kendi kapatmış da Ford onu tekrar açıyormuş falan gibi bir şekilde başladılar ve
Hı hı. Hı hı.
Jeffrey Wright'ın inanılmaz oyunculuğunu izledik.
Yine.
Yine yani herkesin hakikaten artık söylemenin de bir anlamı yok.
Ya evet, aynen öyle yani.
Herkes mükemmel oynuyor yani.
Üst düzey bir şey var ortada. Hiç bahsetmenin anlamı yok belki artık yani.
Kesinlikle öyle. Yani orada öne çıkan şey tabii Bernard'ın şey noktasıydı. Zaten onu da sordu ya Ford'a. Hani seninle beni ayıran şey ne? Çünkü ben de hissediyorum aynı şeyleri. Artık hani gerçek olmadığımı da biliyorum. Her şeyin farkındayım yani.
Çok tuhaf bir noktaya gitmedim arkadaşlar orası ya. Yani şöyle bir durum var.
Kesinlikle öyle.
Ford şeyi yapıyor. Bernard'ı yapıyor.
Hı hı.
O zamanlar çok yetkin değil hostlar, yani robotlar.
Hı hı.
Bernard'la birlikte robotları çok yetkin seviyeye çıkarıyorlar.
Evet.
Dolayısıyla Bernard kendi türünün mimarı haline geliyor bir nevi.
Bütün inceliklerini bilir halde.
Bütün inceliklerini biliyor. Kendisinin de bütün inceliklerini biliyor anlamına geliyor bu.
Hı hı.
Ama işte bütün inceliklerini bilmesi onu kendisini çözemeyeceği bir noktaya götürüyor. Yani aslında Zanaatçının ustalığı orada. Yani ben diyor kendi duygularımı şey yapamıyorum diyor. Anlayamıyorum.
Anlayamıyorum.
Gerçek mi değil mi?
Evet.
Anlayamıyorum diyor. Ve Ford da diyor ki ona, birader senin sorduğun bu soru çok uçuk bir soru değil. İlginç bir ipucuyla birlikte Arnold da aynı şekilde hissediyordu.
Hı hı. Hı hı.
Senin gibi düşünüyordu o da diyor.
Sonra zaten kafayı sıyırdı bunun üstüne düşüne düşüne diye.
Tırlattı. <laughs> Geri dönemedi oradan diye.
Çok girme koçum, çok düşünme.
Çok girme. Bunu ben gene bir sinyal olarak aldım. Sanki Arnold'dan yani gene terse yatırılıyor olabiliriz.
Evet.
Ama o yönde bir sinyal olduğuna 3 aşağı 5 yukarı eminim. Arnold'dan modellendiği Bernard'ın gibi.
Hı hı. Yani tabii şeyde de çok net bir gönderme mi, gönderme değil de Ford'un tercihi diyelim. Yani ikisi birlikte Arnold'la birlikte parkı yapmışlardı ve şimdi de Arnold'un hani bir nevi suretiyle birlikte yapmaya devam ediyorlar aslında.
Hı. Hı hı. Hı hı.
Yani
Yani ya oranın sonu yok biliyor musun? Ya Ford'u da Arnold yaptıysa mesela.
yok tabii. Aynen.
Ama yaşlanıyor tabii şimdi, belki öyle gözüküyor da yani.
Ford ya da
Şimdi şey olarak ben bunu söylüyorum. Yani bir teori olarak atmıyorum ortaya.
hı hı.
Olasılıklar öylesine açılıyor ki.
Öyle öyle. Öyle. Yani Bernard'ın robot olduğunun açığa çıkmasıyla birlikte olasılıklar sonsuza dayandı yani.
Yani şöyle, hem teori işte efendim puzzle'ı çözme bakımından olasılıklardan bahsediyorum. Hem de düşünce, nosyon olarak hani o olasılıktan bahsediyorum.
Öyle. Hı hı.
Gerçek ne? Gerçeklik ne? Gerçek insan ne? İnsan neyi hisseder?
Hı hı.
Robot hissedebilir mi? Hissederse robot mudur artık? Çünkü şeyde siyahlı abi de aynı muhabbeti yaptı yani.
Evet.
Bir anlığına insan oldu dedi Maeve için.
Evet.
Oraya değiniriz yani.
Evet.
Neyse ama neticede mesela bu yapılan şeyin, host'un Teresa olmadığını mı anlayacağız?
E tabii Teresa'nın cesedi ortaya çıktı ve herkese öldüğü söylendi. Artık bu saatten sonra Teresa olmasının bir anlamı yok yani.
Yüksek ihtimalle Teresa'dır demiştik ama değil herhalde.
Evet. Belki de kendini yapıyordur Ford.
Belki kendine diyorsun.
Yani bir gün ölecek sonuçta.
Bilmiyorum. Ben Alice olabilir mi diye düşündüm. Çünkü yok ortalıkta şu anda.
Elsie.
Elsie, Alice diyorum.
Hı.
Elsie. Onu yapıyor belki. Yok ortalıkta.
Ki onu da gördük yani şeyin bir flashback'inde Bernard'ın.
Yaptırmadım sana daha kötü bir şey başka, merak etme dedi.
Evet, başka kimseye şey yaptırmadım dedi, hatırladım.
Ama hatırladı. Yani o bölümün zaten teması oydu.
Evet.
O çatı altında konuşmak veya toplamak lazım belki, bilmiyorum.
Hı hı.
Neydi bölümün ismi?
Trace Decay.
Trace Decay. Yani bu efendim eski böyle izlerin kalıntılarının ortaya çıkması gibi diyelim yani.
Hı hı.
Hatırlama falan gibi bir nevi.
Herkesin aynen öyle. Herkesin yani bütün hostların bir flashback'ini gördük.
Evet, yani o bu dormant falan dedi ya işte,
Hı hı. Arnold'un kodu için kullandı galiba.
Arnold'un kodu, ben uyuyan bir kod sanki açığa çıkıyor gibi.
Hı hı hı. Hı.
Yani bunu bir şeyde Maeve'de görüyoruz. Dolores'te var, Teddy'de var.
Teddy'de gördük.
Bir nevi bence burada şeyde de gördük yani bunu.
Kimde? Bernard'ta.
Bernard'da da gördük yani biz bunu.
Hı hı.
Hatırlamaması gerekiyor çünkü yalan söyledi.
Evet.
Evet.
Ford ona.
Ve silmiş de yani aslında.
Silmiş de ama yani bir anlık geldi yaptığı.
Evet. Yani demek ki kodda sıkıntı var. Bug var.
Var. Yani iyi yazılmamış.
<laughs> Kesinlikle buna iyi yazılmamış demek de yani bilmiyorum.
Kesinlikle. <laughs> İlk gün yaması lazım 2-3 artık yani. Neyse o enteresan. O nereye gidecek bilmiyorum. Teresa işte efendim şey oldu.
Teresa'nın işte şey yaparken dışarıya bir takım bilgiler gönderirken düştüğü, ayağının kaydığı ve düştüğü yolunda.
Kayıp düştü <laughs> şeklinde. Orada Hale'e hareket çekti tabii yani Ford.
Aynen direkt ben ne halt yediğinizin gayet farkındayım. Bunun da bir düşme olmadığının sanıyorum ikimiz de farkındayız.
Farkındayız. Birbirimizi kandırmayalım <laughs> şeklinde.
Ya işte evet.
Ama neticede adımını attı Ford.
Attı.
İstediğini de aldı.
Hı hı.
Bernard'ı da geri aldı.
Hı hı.
Satranç gibi oynuyorlar taşları falan. Orada enteresan hakikaten, buraya yazdık şimdi. Hale'la yönetmen, bu neydi yönetmeni?
Lee.
Lee miydi? Onlar bir şeyin peşinde, neyin peşinde bilmiyorum. Hani ben bak burada efendim Wyatt'ı yapıyorum falan modundaydı Lee.
Sana hiçbir şey yaptırmaz, sana güvenmez o falan diye.
Sen şey yapma, çok güvenme, gel ben sana iş vereceğim deyip Abernathy'ye gittiler.
Hı hı. Evet.
Yani ne olacak? Bütün kodu yüklüyorum falan gibi bir şeyler söyledi. Oradan ne çıkacak bilmiyorum.
Adam bayağı USB şey gibi, drive gibi kullandı yani.
Evet yani. SanDisk olarak.
Evet. Yani bir de trene bindirip dışarı yolla derken herhalde parkın içini kastetti değil mi yani?
<laughs>
Dışarı, çünkü gerçek dünyayı yollayamaz yani.
Dışarı dışarı dedi ama ya.
Ama hani çıkamıyorlardı.
Bilmiyorum. Bilmiyorum, göreceğiz yani. Göreceğiz. Veri aktarımız nedir acaba? Onu merak ettim bir yandan da ya. USB 2, 3, C falan. <laughs> Neyse. Yani zat diye basıyorsun, bütün inanılmaz veriyi yolluyor yani wireless olarak.
Değil mi? Direkt.
İnanılmaz bir teknoloji, ben söyleyeyim sana yani. <laughs> İhtiyaç duydum yani, öyle söyleyeyim.
Bu arada ne kadar satırdır o kodu ya. Bir de onu düşünsene. Of yani.
Hiç girme. Hiç girme yani. Hiç girme. Kıçı kırık orada işte küplü müplü puzzle oyunu yapacağız diye milyon kod yazıyorsun abi. Şunu düşünemiyorum. Artık kendi kendini yazıyordur şey gibi, Maeve gibi işte. Ben böyle olayım şöyle ol falan diye.
Tabii canım. Söylüyorum ben direkt yazılıyor falan.
Sen, öyledir yani.
Neyse bir de Stubbs vardı tabii şirket tarafında.
Heh, o ilginç. O çözdü sanki olayı abi.
Yani aslında biraz boş attı, dolu tuttu. Atmak amaçlı yapmadı muhtemelen. Yani ben güvenlik şefiyim, her alttan haberim var canım benim, biliyorum sizin de bir ilişkiniz vardı diye böyle bir duygusal yaklaştı orada. Bir insani bir tavır gösterdi ama karşıdakinin insan olduğunu farkında değil garibim.
O gelen tepkiyle bence biraz şey yaptı. Bir tuhaflık var abi.
Evet bence de ne oluyor ya falan dedi.
Dedi. O abi bir devreye girecek demek ki.
Bence de dedi. Bence de girecek. Bundan sonra olayı araştıracak kişi o muhtemelen. Başına neler gelecek göreceğiz tabii.
Olabilir. Yani o da host olabilir. Ben olsam host yapardım. O tipi yani. Ben olsam öyle yapardım. İnsana bırakmazdım bu işi ama hiçbir şey bırakmazdım.
Kimi neyi insana bırakırdın ki?
Bunu daha önce konuştuk zaten. Ama mesela parkta kafasına göre takılabilecek, dolaşabilecek yetkide bir abi. Güvenlik yani bu. Güvenliğin başı diyelim yani.
Hı hı.
Kalkıp o evi, kulübeyi bilmem neyi görmesini istemiyorsam host yapardım o abi. Bilemiyorum. Göreceğiz. Ya herkes host yaparsın.
Göreceğiz.
Öyle bir durum ki işte.
Ya tabii canım öyle bir şey ki. Aynen insan yok dünyada falan.
Nereye varacak bilmiyorum. Yani o tarafta konuşacak ne var bilmiyorum başka. Oradan şeye geçebiliriz belki. William'la Dolores'e geçebiliriz.
Evet, filmle Dolores'e geçebiliriz. Dolores aradı aradı, sonunda aradığı yeri buldu.
Buldu. İlginç ama. İlginç bir durum var orada. Şöyle ilginç. Yani bu efendim kilisenin olduğu kasaba.
Hı hı. Kasaba.
Değil mi? Biz bunu gördük.
Evet.
Bunu gördük.
Hatta o kasabayı daha önce de görmüştük. Tam nerede gördüğümüzü hatırlamıyorum ama dans ettikleri sahneyi gördük yani daha önce.
Bak şöyle bir şey. Evet gördük. Ford çocukla gitti. Kendi çocukluğumuş tabii yani.
Ha, o küçük çocukla.
Küçük çocukla hatırlarsan gel falan dolaşalım dolaşalım gibi ilk bir iki bölümde falan olduydu o.
Hı hı. Hı hı hı. Hı. Evet.
Kiliseyi gördüydü. Ondan sonra yıkık halde gördüydü.
Yıkık halde görmüştü.
Böyle toprak altında değildi diye hatırlıyorum ben yani. Böyle ucu çıkık falan gibi değildi sanki.
O kadarını hatırlamıyorum ama yani yıkıktı.
Emin değilim. Emin değilim. Yani burada bayağı toprağa gömülmüş halde gördük kasabayı.
Tabii kasaba bayağı gömülmüştü.
Şimdi bu kasabayı çıkarttırmadı mı Ford? Ben yanlış mı hatırlıyorum? Nasıl oldu o iş?
Yani işte bu yeni şey yapacağım, yeni hikaye yapacağım, yeni hikaye yapacağım kapsamında o kasabayı çıkarttırdı muhtemelen.
Ha. O kasaba mı?
Çünkü inşa halinde gördük.
Emin değilim yani. Yeni izledik, buna bakmak lazım. Perşembe konuşuruz.
Hı hı.
Eğer böyleyse farklı zamanlarda geçtiği neredeyse kanıtlanmış oluyor yani.
Tabii. Aynen öyle. Çünkü Dolores kendisinin hani intihar edermiş gibi gördüğü şeyde ne diyelim ön şeyde görüntüde, görüde kasaba hani gayet canlı falan böyle vaziyette.
Evet. Görüde diyelim evet ya. Benim orada bir şeyim var. Daha önce de gene bunu gündeme getirmiştik. Teori demeyeyim ama şöyle bir şey oluyor gibi geliyor bana. Dolores bence şu anda dolaşıyor.
Hı hı.
William'la olanları da hatırlıyor, yaşıyormuş gibi hissediyor.
Hı hı.
Öyle bir muhabbet döndü ya.
Yani üç ayrı şekilde mi geziyor?
Üçünü bilmiyorum. Ben sadece şu o da olabilir. <laughs> Üç de olabilir. Aynen öyle. Üç izlek gibi yani. Bir şimdi dolaşıyor bence, bir şeyler yapıyor.
Hı hı.
Bir William'la dolaştığı zamanı hatırlıyor.
Zaman dolaşmış.
Bir de ondan öncesini hatırlıyor.
Bir de en eski.
Bu her hatırladığı dedi ya sen hani siz hatırladığınız zaman yaşıyor gibi olursunuz diye.
Evet.
Bence yaşıyor gibi oluyor.
Evet, zaten kafası çok karıştı yani.
Çünkü çok karışık. Trene bindi mesela hatırla. Trende yalnız başınaydı.
Evet.
Etrafta kimse yoktu ama William'la bindi. Ya da işte Lawrence.
Hı hı. Lazo vardı yanında işte. Lawrence.
Lorenzo değil, Lawrence. Onunla binmiş gibi hatırlamıştı. Yani bence Dolores şu anda bu zamanda da dolaşıyor gibi geliyor bana.
Hı hı. Geziyor. Üç kere geziyor yani.
Öyle bir şey. Oradan ne çıkar bilmiyorum neticede. Ama bana öyle geliyor yani.
Ya orası sanki bu hatırladığı kısım, bu insanları dans ettiği kısım sanki daha böyle parkın en başı da hostlar test ediliyor gibi bir hava var.
Gibi. Öğretiliyor, test ediliyor.
Fakat Dolores orada bir şey, yani sanki bu seferki görüden öyle bir şey sezdik. Sanki oradaki herkesi indiren kişi Dolores olmuş gibiydi.
Heh, basan kendisi gibi. Değil mi?
Evet.
Problemi yaratan kendisi gibi yani gözüktü.
Evet, öyle gibiydi.
Orada bir şey daha var. Sarışın kızı da görüyoruz. Bu William'ı parkta karşılayan kızımız.
Evet.
O sarışın kız o şeyde de var. Danslı manslı olan yerde de var.
Hı hı hı. Hı.
Orada var. Bir hatta şeyde de var.
İşte White izleyimde var.
Heh, Wyatt efendim, siyahlı adam Teddy izleyimizde de var yani.
Hı hı.
Ve böyle şeye Wyatt'ın bayağı senaryosuna dahil edilmiş modda öyle çıkıyor sonuçta yani.
Tabii tabii, orada yeni görev vermişler ona falan.
Teddy'yi indirdi hatun yani. Öyle bir durum. Oranın belki gene en önemli kısmı diyebiliriz. Bu siyahlı abimizin kendisinden bahsettiği yer.
Hı hı.
Diyebilir miyiz? Ne anlattı orada?
Diyebiliriz. Yani dedi ki aslında ben iyi adamım. İşte hayırseverim, işte aile babasıyım falan filan.
Hayır severim dışarıda. Hı.
Ta ki işte karım bir ay önce mi dedi, bir yıl önce mi?
Geçen yıl dedi galiba.
Geçen yıl dedi. İşte intihar etmiş karısı.
Hı.
Bu da bir nevi şey olarak böyle bir aynen yani senin yüzünden oldu falan diye.
Kızı da suçlamış büyük ihtimalle bunu. Hı. Kendini öldürdü yani, yanlış hap map almadı falan gibisinden.
Hı hı hı. Ya senin aslında içindeki o şeyi gördü, canavarı mı demeli artık o karanlık tarafı gördü ve buna katlanamadı gibisinden.
Gör gibi falan.
Adam da bir nevi burada tekrar kendini bulmak, belki bir işte redemption için geri dönüyor.
Hı.
Hatta bence biraz kendini öldürtmek için geri dönüyor. Yani bu o asıl oyunu.
Ne kadar ileri giderim, ileri gidersem bana döner mi gibi mi yani?
Aynen. Çünkü diyor ya, dedi ya hani tamam Ford'un oyununda hiç kimse kimse şeylere zarar veremez ama Arnold'un oyunu daha başka, daha derin dedi.
Hı.
Ve sanki işte bu Wyatt'in şeyde Arnold'un oyunu demeye getirdi ve buradan da şöyle bir şey çıkıyor. Sanki Wyatt'in olayında öldürülebilirsin. Ve sanki de onu arıyor yani.
Ben onu konuşmuştuk ya. Arnold'un öngördüğü şey işte belki bu, neydi o kasabanın ismi?
Hı hı.
Faraya mıydı?
Pariah.
Hı. Ondan sonra orası belki bir sembol, yani daha bir derinlere gittikçe ölebileceğin de bir şey olabilir demiştik.
Hı hı.
Belki öyle bir şey işaret ediyor olabilir yani bu söylediği.
Hı hı.
Çünkü orada ilginç bir şey de var. Maeve'i ve çocuğunu vurduğu zaman Maeve bayağı buna saldırıyor.
Evet, bayağı saldırıyor.
Yani ben orada şey mi dedim ilk etapta, acaba kadın yani Maeve saldırıyorum gibi görüp kızı kesti yolun ortasında, acaba saldırmadı mı dedim. Sonra ama şey, siyahlı abi çıkınca kesik vardı burada.
Vardı ve şey dedi yani işte çok o an insan gibi oldu dedi.
Bir an insan gibi oldu dedi. Yani gene bir kodun açığa çıktığını belki söyleyebiliriz Maeve'de.
Hı hı.
Maeve tarafına çok ikna olmuş değilim. Hala ikna olmuş değilim.
Hı hı.
Hatta Maeve tarafından keyif almamı engelliyor, öyle söyleyeyim.
Değil mi?
Yani evet ama bu kadar olmaz ama ya.
Sürekli sorgular vaziyettesin. Nasıl olabilir bu kadarı diye. Yani Maeve'le ilgili geçmişten de şey de verdiler tabii şimdi. O işte siyahlı adamla karşılaşmasının ardından bir türlü kapatılamıyor, durdurulamıyor ve işte Ford ve Bernard gelip özellikle Ford müdahale ediyor.
Evet. Evet. Orası çok ilginçti. Bir şey çok dikkatimi çekti.
Hı hı.
Ford onu sakinleştiriyor. Eski bir trick diyor.
Hı hı. Evet.
Eski bir arkadaştan, eski bir dosttan diye. Orada müzik player falandı galiba. Şeyde internette gördüm. Bir daha bakmadım çünkü bölüme.
Hı hı.
Hemen yayına girmeden bir baktım.
Hı hı.
Debussy'nin şey Reverie müziğini çalıyormuş anladığım kadarıyla.
Hmm.
Onunla sakinleştiriyormuş. Arnold öyle bir kod mu yerleştirdi acaba?
Muhtemelen öyle bir şey var.
Ha, bu şeye de gönderme çünkü Reveries hani hostların rüya görmesi ve şey gibi falan, onları da gönderme.
Tabii tabii. Sürekli yerleştirdikleri. Hı hı.
Kız, kadın, neyse kadın mı kız mı bilmiyorum. Sakinleştikten sonra Bernard'ı fark ettiği anda kendini bıçakladı.
Evet.
Bernard yani Ona baktığını görünce ne var falan gibi bir yüz ifadesi takındı.
Hı hı.
O onu olduğunu görünce kendini bıçakladı. Yani Arnold mı acaba sandı? Anlatabiliyor muyum? Yani tanıdığı biri veya çok öfkeli olduğu biriymiş gibi bir an görüp kendini bıçakladı
Hmm. Ya da belki ona zarar veremedi ve o yüzden kendine döndü yani.
gibi yani. Yani öyle, o ilginç geldi bana.
Ama gene şey bir şey var yani kodunun dışında davrandığı kesin o zaman bile yani.
%100. %100 kodun dışında davranıyor. Neyse yani orada bu ikili buna hala yardım ediyor. Kesti Sylvester'ı, sonra yamadılar falan.
Evet. Yani işte onu da kırdı Maeve son olarak yani.
Evet.
İnsanlara zarar veremezsin kodunu da kırdı.
Neden çıkamadıklarını da öğrendik efendim.
Evet.
Patlayıcı varmış omurgada bilmem ne. Ben yani hala ikna olmuş değilim oraya ya.
Yani neler yaptılar çünkü ya.
Olamadım yani. Hani bu kadar açık, bu kadar güvenlik açığı. Yani iki kişinin bu kadar olayı hani inanamıyorum.
Artık herhalde açığa çıkacak ama çünkü kadın bayağı akışı bozdu şeydeki.
İnanamıyorum. Yani Ford'un senaryosu o mu acaba diye düşünmeye başladım. Parkta bir güvenlik açığı oldu gibi bir senaryo falan mı? Yani meta bir game, anladın mı?
Hı hı.
Meta bir oyun yani artık bu. Parkta güvenlik açığı büyük, çok büyük expansion, şey bir expansion dedi meta yani böyle bir güvenlik açığı oldu.
Büyük expansion geldi diyorsun.
İşte host şeyler, ne o? Guestler, konuklar yardımcı olun, bunu bastıralım falan.
Hı hı.
Yani başka türlü Maeve'in bu kadar güvenlik açığına faydalanıp da efendim yürüyebilmesini hakikaten aklım almakta güçlük çekiyor yani.
Evet.
Onu söyleyeyim bir kere.
Ama gene de çok tehlikeli ya. Yani öyleyse bile çok tehlikeli.
Yine de çok tehlikeli. Evet, bu yani genel olarak bu. Ne var başka diyecek bir şey var mı? Unuttuğum bir şey var mı senin notlarda?
Arnold üzerinden gene iki tane hem Dolores'in hem Maeve'in bir takım şeyleri oldu. Dolores o eski kasabaya geldiği zaman hani Arnold benim buraya gelmemi istiyordu. Burada ben Arnold'u bulacaktım falan gibi böyle bir triplere girdi.
Bana yardım edecekti Arnold burada falan filan diye.
Bana yardım edecekti burada falan gibi. Maeve'de de şöyle bir muhabbet oldu. İşte bu ana kodunu değiştirdikten sonra artık Matrix gibi böyle şeyleri <laughs> görmeye başladı herhalde.
Evet ya.
Dedi ki sanki böyle içimde iki ayrı bir şeyin, böyle bir zekanın, bilincin çarpışması var. Bir tanesi daha derinlere gömülü dedi.
Hı. Evet.
Yani sanki yine Arnold'la Ford'u şey yapar gibi.
Mu acaba? Yani işte soru işaretleri var ya.
Evet.
Bir böyle hemen böyle bir etiketleyip de şu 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 diyemeyeceğim bir şey var şu anda.
Tabii canım yani. Bu arada şey açıklaması gelmiş galiba yapımcılardan. Hani biz Lost gibi öyle şeyde bırakmayacağız. Her şey açığa kavuşacak.
Açıklanacak falan diye. Ya muhakkak bir şey yapacak böyle gizem, açıklanamayan veya işte metafizik veya ne diyelim açıklayamayacağı yere girecek, o topa girecek bir şey görmüyorum.
Hı hı.
<laughs> Yani olmaz diye tahmin ediyorum.
Evet. Olmasın zaten ya.
Açıklarlar açıklamasına. O zaman keyif alınacak tarafı bunu çözmeye çalışmak senin de.
Hı hı.
Yani bu puzzle bir nevi artık şu anda.
Öyle.
Onu çözmeye çalışmak. Keyifli tarafı o yani.
Ya bir taraftan da zaten son bir kere daha üstüne basmadan geçemeyeceğim. İnanılmaz oyunculuklarla inanılmaz keyifli sahneler izliyoruz zaten.
İnanılmaz oyunculuk. Yani Anthony Hopkins'e bir şey olmadan da çekin bir iki sezon daha yani.
Evet yani hangi Maeve ya inanılmazdı kadın gene ya. Hepsi çok iyi.
Harika. Ama şey diyorlar ya işte 2018'den önce beklemeyin yeni sezonu falan.
<laughs> Evet öyleymiş.
Böyle 2 yılda çekeriz gibi bir durum var.
Aha.
O yüzden diyorum ki
Anthony Hopkins kendine iyi bak.
iyi baksın.
İzleyelim. Daha bol bol izleyelim yani. Bu herhalde bu. Yani daha bir şeyler çıkar yani. İlk aklımıza gelenler bunlar, böyle bölümü izleyip hemen koşuyoruz buraya.
Hı hı. Evet.
Daha böyle enteresan teoriler ve akla gelen şeyler olabilir.
Hı hı hı.
Çıkarılacaktır da. Lütfen yorumlarda paylaşın bizimle. Perşembe günü canlı yayında Party Chat'te üzerine konuşuruz.
Üstüne konuşalım.
Diyelim. Kendinize iyi bakın diyerek de sonlandıralım arkadaşlar.